Yakup gitti gitti.
Şerife videoda haberin olsun ha, yüzünü açma bak. <laughs>
Açar.
Hayır.
Açarım ha.
Siz şimdi ne yapıyorsunuz?
Arkadaşlar şimdi atıyor.
Yusuf.
Açıyorum.
E yo, anne anne oradan çıkarmış oyuncakları. Hepsini saklamış. Anne oyuncakları çıkarmış oradan.
Kafama vuran olursa hapisten çıkarım.
E sen de vur. Sen de vur kafalarına.
Bak. Vuran olursa dediğinde
Hadi.
hocam yeter, cezam bitti.
Yok bu da hala var ya.
Güzel misin
At.
Evet, sinirim geldi.
Yakup sen ne yapıyorsun?
Ay ben
Ya Yakup.
kaç ya.
Siz kimi, kimi, kimi hapse attınız?
Tabii ki de bunu.
İsmi yok onun. Ne bu ki? Terbiyesizlik yapma.
Konuşuyor baba. Konuşamam.
E tamam. Ceza, ceza ne kestiniz ona?
O başkasını takmamış koronavirüs kaptı. Onu hepsi var.
Ne kaptı?
Koronavirüsü kaptı.
Koronavirüsü kimden kapmış?
İşte içinde.
Hı?
İşte dışarıda kalmış.
E tamam nerede kapmış?
Bak burada. Burada.
E kimden kapmış kimden?
Bilmiyorum. Havuzdan kaptı bilmiyorum. Ona bak ayaklarım şey yapalım ona.
Yusuf o ses çıkarıyor Yusuf.
Anne ne oluyor?
Nene yatıyor bak, nene yatıyor ama bağırmadan oyna.
Çekil bir çıkıyorum hapisten. O zaman kafama vurma. Tamam. Oğlum sıkıştım. Sıkma fazla.
Ne? Bak öldürelim seni. Düşeyim. Düşeyim, düşeyim.
Cezam bitmedi mi?
Yok, bitme.
Ne kadar kaldı?
Otuz. Otuz. Yok.
Kim hırsız?
Otuz.
Sensin hırsız.
Koronavirüs kapmışsın. Sen öldün. Alsana.
Ses çıkarma, ses çıkarma.
Kaçın. Açın. Kafanı yiyeyim. Bak şu, şu. Video oynuyoruz.
Sen ne yapıyorsun?
Ne diyor?
Dedeye karışma bak.
Küçük kız yerde acı içinde kıvrandı. O sırada annesi geldi.
Ha Şerife abla sana ne yaptı?
Yakaladım. Yusuf da hapiste artık.
Hadi Yusuf'la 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 Şerife ablayı hapse at Yakup.
Yusuf da
Komşuları koştu. Küçük kız hastaneye yetiştirildi.
Yusuf kaçtı, getir onu, suç, suçluyu getir. Yusuf kaçtı hapiste.
Daha da kapıyı kilitle kaçmasın.
İyidir kardeşim.
Evet arkadaşlar, Yusuf'la Yakup suçluyu cezaevine atmış. Kafese bırakmış.
Cezam bitmedi değil mi ya?
Bitmedi.
Az kaldı.
Ya burada da otuz tane var ha.
Bak.
Burada biz kaç tane?
E, tam kafasına ne vuruyorsunuz?
Kafama bir daha vur. Oyun biter.
Hele bir de beni dinleyin beni.
Bak
Hırsızı, hırsızı kaç sene cezaevine kilitlediniz?
Ne?
Kaç sene cezaevine girdi?
Otuz.
Kaç?
Otuz tane.
otuz yıl.
Uz. Bak göstereyim bu kadar.
otuz yıl boyunca böyle onun içinde kalacak.
Evet, her zaman. Yemek bile vermeyecek.
Reyon karıştı, kavanoz kapakları kapanın elinde kaldı.
Ay.
Virüse de olmadı.
Mesela.
Çıkarınca savaşının fitilini ateşledi.
Sen sakladın.
Adana'dan mücadele
Koronavirüs kapmış.
Bağırmadan oyna.
Aksura.
Ulaşmadı. Tişört dolusu kapağı kasaya böyle taşıdı.
Hasta.
Aha. Aha hırsız kaçtı.
Ben de diyeceğim.